Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, canım arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni de, beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Cumamız mübarek olsun. Canım arkadaşlarım, daha önce yaptığım şu modeli mekik oyası, bunun dikilişini göstereceğim demiştim. Arkadaşlarım, izleyicilerimiz istemişti. Bunun tülbente nasıl geçer e, yapılışını sizlerle şimdi aşama aşama beraber yapalım bu modeli. Çok da güzel iki renkli yapmıştık. Sizlerle izleyenler bilir. Şimdi bunu şu yazmamın üzerine yapacağım. Şöyle küçük bir yazma parçası vardı. Yani daha doğrusu tam yazma değil de sade dikilişini göstermek için aldım. Bir tane iğnemiz var. Dikiş iğnemiz. Ondan sonra tığlarımız var. Her hangisi elinize yatkınsa, benim üçü de aynı. Bu renk ipliğine yine aynı e, modelimin ipliğiyle hem altı zürafasını gideceğim. <clears throat> Pardon. E, tığ battığıyla yapacağım yalnız. İğneyle altını yapmayacağım. Sade dikişini iğneyle yapacağım. Bu şekil malzemelerimiz bunlar. Makasımız var. Tığımız var. Bu kadar iğnemiz var. Şimdi önce ne yapıyoruz? İpliğimizin ucunu alalım. Modelimiz kenarda dursun. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir zincirimizi atalım. Sıkıştırdım. <clears throat> Yazmamızı şöyle hem kıvırarak herhangi bir yerinden başladım ben. Şöyle sabitledim. Şimdi buraya beş tane zincir yapalım, başlangıcını bir kare oluşturalım. Tığımın üzerine aldım bir tane iplik. Şöyle birazcık mesafe bırakıp iki bir iki bir çıktım. üç tane zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Tekrar birazcık mesafe koyarak ikişer ikişer çıkıyorum. Küçük küçük kafesler yapıyorum. üç zincir, tığıma doladım. Bir taraftan da sol elimle kıvırarak şuradan alıyorum. Üçer zincir.
Tığıma doladım. Yine aynı şekil. Tığ battısını ben zürafa yaparak çıkıyorum. Bazen hiç zürafa yapmadan da çıkıyordum. Çok gösterdim tığ battılarımızdan. Bunu böyle zürafa yaparak, zürafa dediğim yani trabzan yaparak çıkıyorum. Bu şekil kafeslerimizi yaparak devam ediyoruz. Tığıma doluyorum bir defa. Birazcık mesafe koyup ikişer ikişer çıkıyorum. üç zincir çekiyorum. Doladım. Ben biraz devam edip size döneyim canlar. Canlar, ben biraz çoğalttım alt zincirini bu şekil. Umarım iyi görünüyordur. Bu kadar yeterli herhalde. Şimdi dikişini göstereceğim size. Üçer zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Mesafe koyup birazcık ikişer ikişer çıkıyorum. Alt zincirimiz, tığ battığımız bu şekil. Şimdi buradan, buradan keselim. Dikişimize başlayalım. İğnemizi alalım. İğnemizi ipliğimi taktım, hazırladım ben. Bu şekil. Şöyle herhangi bir yerinden alıyorum. Hiç çevirmeden bu yüzden yapalım. Önce şöyle zürafa yapanlar bunu bilir. Bir küçücük zürafa ilmeğini atalım. Şöyle alttan giriyorum. Sıkıştırdım. Bu şekilde, bu şekilde ipliğimi tutturdum buraya. Şimdi modelimi alıyorum. Modelimin de düz yüzü bu tarafı, yazmamın kendime kıvrılan tarafı düz tarafı. Çünkü arkadan diktiğim zaman bu zincir ters geliyor. Bu taraftan zincir ters olduğu için hoş durmuyor. Ütülenince o yatıp güzel duruyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle sol elimi alıyorum. Şuradan tutup Şu ilk baştaki kiprikten giriyorum. İyi görüyor musunuz bilemiyorum. Biraz güneşli. İlk e, kiprikten girdim. Şöyle parmağımın üzerinde tutuyorum. Şu boşluktan yandaki kareden yani giriyorum. Kapattım burayı. Bir tanesine de boş giriyorum. Şu karenin birinden boş giriyorum. İkinci kareye geldiğim zaman hem bu kiprikten alıyorum hem de diğer yandaki kareden giriyorum. Bu şekil. Buradan girdim. Şimdi şu yandaki boş kareden giriyorum bir tane. Çektim. Diğerini de hem kipriği alıyorum hem de bu yandaki kareden girip çekiyorum. Parmağıma doluyorum. Boş alıyorum, önce bir tane kareden giriyorum. Diğerini de hem kiprikten buradan giriyorum, hem de aldığım kipriği tekrar yandaki kareye girip çekiyorum. Boş kareye giriyorum. Boş kareden girip çektim. Kipriği aldım. Şu ipliğimi çekeyim, rahat görün. Boş kareden aldıktan sonra kipriğimi önce iğnemi takıyorum. Yandaki kareye geçip çekiyorum. Boş kareye takıyorum, çekiyorum. Kipriği alıyorum. Yandaki kareden girip çekiyorum. Yani karelerimizin bir tanesini boş alıyoruz. İkincisinde kipriği takıyoruz. Bu şekil devam ediyoruz. Boşumuzu aldık. Kipriği taktım. Yandaki kareye geçirdim. Boş aldım. Kipriği taktım. Yandaki kareden geçirdim. Bu şekilde devam ediyoruz canlar. Önce boş alıyorum bir taneyi. Kipriği takıp yandaki kareden girip çekiyorum. Boşunu alıyorum.
Kipriğimizi taktık. Yandakinden çıkarıyorum. Boşunu alıyorum. Kipriği takıp yandakinden çıkıyorum. Çok kolay. Rahatlıkla oturup bir iki saat içerisinde geçirirsiniz. Sıkıntısı yok, eğlenceli. Zürafayla da geçirdiklerim oldu. Çok gösterdim. Tığla da istemiş arkadaşlarım, izleyicilerim. Buradan beni izleyen bütün e, takipçilerime kucak dolusu, yürek dolusu sevgilerimi sunuyorum. E, Allah hepinizden razı olsun. Elleriniz dert görmesin. Beni mutlu ettikçe duacınız oluyorum sizin. Bu şekil devam ediyoruz. Sonuna geldik. Kıymetli arkadaşlarım, ütülenince güzel durur. Şu anda ütüsüz hali biraz potluk var. Bir de böyle elimde zorlanıyorum. Hani parmağımla kıvırıp buradan dikmeye çok zorlanıyorum. Düz de durmuyor. Ben kendim hani oturduğum yerde o şurasını dizime tutturuyorum. Bir çengeli iğneyle falan veya diz kapağımın arasına sıkıştırıyorum. Rahatlıkla tıkır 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 geçiyorum. Şu anda hem kamera önünde hem de parmağımla böyle yaptığım zaman tam düzgün durmuyor. Siz onu öyle yaparsanız daha hoş olur. Ee, modelim böyle canlar. Dikilişi bu şekil. İsteyen kardeşlerim. Ütülenmedi, potluk var. Çok da gösterişli bir model. Bakın yapılışında çok e, detaylı göstermiştim. Hatta birkaç video çekmiştim bundan veya buna benzer modellerden. Umarım hoşunuza gider. Siz de yaparsınız. Bugün de şöyle bir model çektim. İnşallah hoşunuza gider. Ee, sizden ricam kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, bir dahaki videolarımda yine değişik güzel modeller göstereceğim Allah izin verirse. Ee, tekrar görüşmek, buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın canlar.